Kanalıma hoş geldiniz. Yani üçüncü girişimi yapıyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Tekrar giriyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri seviyorum. Yani arkadaşlar ben çektim. 4 dakikalık video çekiyordum. Bu arada döner efsanesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir ara sonrasında devam. Arkadaşlar ben çektim. 2 kere 1'i 35 saniyelik, bir de 4 dakika. Bir gün bitirdim arkadaşlar. O yüzden paramız biraz 200'lerde bir rakamda arttı. Günde bir tane arttı yani. Allah'tan çok çekmemiştim. Marketteyiz, bir ızgara alalım arkadaşlar. Şunu alalım. Paramız resmen sıfırlandı. Bir dakika. Tamam, geldi. Güne başla dedim. Artık ızgaraya aşırı dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam. Döneri yakarsak çok sıkıntı çünkü. Monday. Bugün bu arada cumartesi. Bugün Saturday olarak video çekiyoruz. Saturday. Bugün cumartesi değil mi ya? Arkadaşlar ben videolarımı paylaştığım gün o günde çekilmiş oluyor videolar. Arkadaşlar kapı şu an. Yok bir şey. Şu an arkadaşlar kapıda o hemen şu an biraz sessiz konuşuyorum ki video zor, biraz zor şartlarda çekiliyor biraz. Arkadaşlar ızgara aldım ama hem yavaşlatıyormuş hem de gerçekten işimizi kötü. Arkadaşlar konuşan benim kuzenim. İstanbul'dan geldi, bir hafta oldu. Geldi. Yani o saat pek şey. Allah arkadaşlar parasını almadık dilencinin. Bir de ızgarada kızarmışlardan verdik ya adama. Monday. Allah arkadaşlar. Bir tane döner vermemiz, iki tane döner, tamam. Kız geldi. Paralar toplamıştı.
Arkadaşlar 100 abone, 100. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Yani Beşiktaş Edit sayfası gitti. Yeşil Game geldi. Bir şeyler oldu. Bugün de daha artıyoruz. En son baktığımda 107 idi. Onu da ta öğlen bakmıştım. Daha biz şu an 200'leri görmek isterim. 100, biri gördük. 10'u gördük. 20'yi gördük. 40'ı gördük. 30'u gördük. Bir tane geç söyledim. Bu tam kızarmadı. Bir dakika, bir şey olmaz. Arkadaşlar yani döner ızgara gerçekten kötü oldu ama yandı ya arkadaşlar, yandı ya. Hiç hatırlatmıyorsunuz ha arkadaşlar. Bir şey olmaz, mayonez az gitti. Allah arkadaşlar son anda yetiştim. Şimdi şununla bir tanesini. Hemen gelsin, hemen gelsin arkadaşlar, hemen gelsin. Patatesimizi koyduk. Allah arkadaşlar. Yetişemedik. Ama yine de kazandık arkadaşlar biraz. 193 evet hesapladım da. 100... Tamam, gün 35'e kadar devam. Ya da gün 35 demeyeyim, büyük konuşmayayım. Bir dakika vardı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gün 35 dedim, büyük konuştum biraz. Gün 35 değil arkadaşlar. Yani 20. dakikada falan kapatırım videoyu. Hadi bir döner efsanesi özlediniz ama onu ben de biliyorum. Öbür bölüm 12 dakikalık olacak. 12 <laughs> şaka şaka. Biz arkadaşlar baktım da herkes böyle 10 dakikalık falan yapıyor. Herkes çok az yapıyor. Biz uzun yapıyoruz. Ben hızlı bitireceğiz. Yani derseniz bölümlerin dakikası düşsün. Derseniz bölümler bence düşmesin. Tut.
Hemen. Arkadaşlar benim şu an gerçek abone sayımdan haberim yok. Video sonu gidip bakacağım. Arkadaşlar bir şeye güldüm. Siz duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum. Arkadaşlar videolar güzel bu arada. Arkadaşlar en iyi lafı koyan, ay lafı koyan demiş. En güzel laf, güzel bir laf söyleyin yorumdakiler o desin diyorum herkes. Güzel laf o falan demiş. Bir tanesi bile düzgün yazmış. Bir tanesi bile düzgün yazmamış. Yani düzgün yazan tek biri var. O da bir tane şey yazmış. Bat gelme toz olursun yazmış. Hatırlıyorum aklımda arkadaşlar. Canlı yayınlar ne zaman yaparsak vallahi artık yapmak istiyorum ya. Ama olmuyor arkadaşlar, neyse bilmiyorum. Oo. Biraz döner kes. Arkadaşlar bugün iyi para yaptık. Öyle hissettim. Patatesim yok. Patatessizdim. Patatessiz kaldım ya ben. Arkadaşlar hangisi daha çok beklemiş ona bakalım. Bu abi daha çok beklemiş. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa benim kuzenimin sesi İstanbul'dan geldi. Daha küçük. Yani daha 1-2 yaşında falan da değil öyle de. Öyle de o kadar küçük düşünmeyin. Yaşını söylemeyeceğim. Dilenci geldi arkadaşlar. Biz niye durduk? Niye döner yapmıyorduk o sırada da? Yaklaşma tuz olursun, bak gelme yok olursun.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Şu parayı da alalım. Bitti, bitti. Bitti, iyi. 201'dik 439'a 238. Bakalım. Videomuzun 9. dakikası. Yeni gün.
Çilek'te fırsatlar devam ediyor.
Bir dakika. Hemen kaldığımız yerden devam. Devam, devam, devam ki. Arkadaşlar yukarıda reklam var. Oyun takıldı bu arada. Reklam değil. Yani gözüken reklam ama işte benim ona yapabileceğim bir şey yok. Ben yine patates şey yapayım. Arkadaşlar o ne ya? Bir tane altın verdi sadece. Ama altının fiyatı iyi şimdi. O 10 lira falan çıkıyor. Allah! Arkadaşlar zaten birazcık para biriktirdik daha bugün. Hemen onu da hırsız almaya kalkıyor Allah ya. Artık her dakika yedekte patatesimiz olsun arkadaşlar. Videolarımız güzel. Ben baktım, kötü diyen olmuyor. Abone sayımız da arttı zaten. <clears throat> Hop arkadaşlar. Bugün de iyi para yapalım. Artık dedim pazara falan kadar abartı olur bölüm olmaması. Belki yarın bir daha çekeriz. Belki yarın da neyden çekerim? Bu uzun süreli aradan dolayı. Bir ara seriye bağlamıştık. Allah yakma yakma. Devam devam devam.
Haydi bakalım. Güzel gidiyor şu an bölüm. Arkadaşlar artık ben de konuşacak bir şey bulamıyorum. 100 abone için teşekkür ettim mi ya? Ettim herhalde. Neyse ben yine 100 abone için teşekkür ederim. Mutluyum bu olaydan dolayı. Arkadaşlar kuzenim. Kuzenim sesi arkadaşlar. Ben de şu an benim için geldi buraya. Ben de video çekiyorum. O da burada şu an. Video sonrasında onunla oynayacağım. Hadi bakalım. Yok arkadaşlar 2 tane istedi. Biz paramızı toplayalım. Bugün de böyle bitirelim. 13. dakika daha bir günlük daha sürem var galiba. 256. Nerede? Şu an markette alabileceğimiz bir şey. Aa, kola makinesini alalım. Ya da biraz zaman kaybı olacak. Onu ilerleyen bölümde. Dur. Devam. Hadi bakalım gün açılsın. Devam, devam, devam. Tek kelimeyle devam diyorum. Bir gelir uzaklar. Yaralıdır uzaklar. Arkadaşlar şarkı söyledim biraz. Arkadaşlar artık şu canlı yayın olayını halledelim. Canlı yayınlarda Among Us'a gireceğiz. Benzer oyunlara gireceğiz. PUBG atarız. Döner efsanesi oynarız. Bunların hepsini canlı yayında yapacağız da olmuyor işte. Hiç canlı yayınımı öyle uzun yapmayacağım ya. Bir saatlik yapacağım. Hemen. Hemen. Hemen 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 hemen. Oo! Arkadaşlar son anda vurdum. Son anda.
Şu an beklemek gerekiyor arkadaşlar çünkü 6 saniye. Bir işte bu patates, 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 patatessizlik gerçekten arkadaşlar kötü olmaya başladı bu oyunda. Patatesimin olması beni gerçekten kötü duruma düşürüyor. Allah Allah. Allah arkadaşlar, bir tane beyaz, bir tane beyaz gitti. Al şu beyaz abicim, al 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 al, hırsız git hırsız. Hırkız seni hırkız arkadaşlar. Kuzenim kapılara vuruyor. Neden vurduğunu öylesine vuruyor kapılara. Bekliyor bizi. Artık benim bir şey yapmamı bekliyor. Yani ses net bir şekilde çıkmıştı. Daha zaten küçük kendisi. İstanbul'dan geldi. Allah. Ah. Arkadaşlar çok sıkıntı. Bu döner kim yiyecek? Al bakalım, al bakalım. Al, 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 al. Arkadaşlar. Bugün son gün büyük ihtimal ya. Bugün galiba büyük ihtimal son gün olacak. Arkadaşlar şimdi ben onunla oynayan yer. Ben onunla sıkıldı büyük ihtimal. O yüzden bizim çıkmamızı bekliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar bir sürü para gidiyordu arkadaşlar, arkadaşlar.
Topla şu paraları. 935. Oo arkadaşlar bir dakika. 240 galiba. Evet arkadaşlar bakmadım. Gerçekten bakmadım. 18 dakika arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.